Bu dersimizde web sayfalarında kullanmış olduğumuz arka plan resimlerinin nasıl oluşturulacağını görelim. Şimdi ilk olarak kullanacak olduğum background, yani arka plan zemin resmi bu şekilde olacak. Şimdi index H T M L sayfasına gelelim ve şurada bir tane şöyle header tagi oluşturalım. Siz burada header demek yerine şöyle div deyip bunun şöyle class'ına header'a diyebilirsiniz. Gene aynı işlem olur. Ben burada mantıksal bir etiket kullanmak istiyorum şu anda. Şöyle header diyelim. Ve gelelim class olarak header'a ulaşalım. Ve header'da bir tane çerçeve oluşturmamız gerekiyor. Yani biz başlık kısmının arka planına gelecek olan bir resim ayarlayacağız ve bu resmin yerleşeceği önce bir çerçeve ayarlamamız gerekiyor. Peki bu çerçevenin genişliğini belirtmemiz gerekiyor mu? Biz satır olduğu gibi kaplasın istiyoruz ve biliyoruz ki blok etiketler zaten satır olduğu gibi kaplıyor. Dolayısıyla biz bir genişlik vermemize gerek yok. Ancak bizim burada bir yükseklik vermemiz gerekiyor. Çünkü header içerisinde bulunan öğelerin yüksekliği kadar yer kaplıyor. Ancak ben arka plan resmi için bir çerçeve ayarlamam gerekiyor önceden. Örneğin gelip şuradan beş yüz piksel diyelim. Ve beş yüz piksel dedikten sonra şöyle bir de background'ına şöyle red diyelim. Şöyle bir renk verelim ve sayfayı yenilediğimiz zaman bakın beş yüz piksellik bir çerçeveyi şu anda oluşturmuş oluyoruz. Ve çerçeveyi şöyle oluşturmadan önce şöyle tarayıcının vermiş olduğu margin ve padding değerlerini sıfırlayalım ve buradaki çerçeve tarayıcının köşelerini bu şekilde yanaşsın. Peki ben şimdi buraya bir arka plan resmi yerleştireceğim ancak burada bilmem gereken ben tarayıcının belli genişliklerine göre bu çerçevenin yüksekliğini ayarlamış olmam gerekiyor. Biz şu anda responsive derslerini görmedik. Bir sonraki bölümde göreceğiz. Şu anda responsive ile alakalı bir bilgimiz yok tabii ki de. Şu an biz örneğin tarayıcının genişliği bu şekilde ise biz yüksekliği beş yüz piksel ya da tarayıcıyı küçülttüğümüzde bu seviyeye geldiğimde gene örneğin mobil bir görüntüye geldiğimizde biraz daha daraltalım. Resmimizin yüksekliğinin bu şekilde olmasını istemeyiz. Örneğin beş yüz pikselken şu anda iki yüz piksele düşmesi gerekir ki mobilde güzel bir şekilde gözüksün. Peki şimdi responsive derslerine tabii ki girmeyeceğim. Burada başka bir işlem göstermek istiyorum. Ben beş yüz piksel buraya sabit bir yükseklik vermek yerine biz tarayıcının viewport denilen bir alanı var. Yani görünebilir alana viewport deniyor. Dolayısıyla ben gelip burada beş yüz piksel demek yerine ben burada doksan beş V H diyeceğim. Yani burada viewport yüksekliğini kastediyorum. Yüksekliğe doksan beş V H verdiğiniz zaman viewport'un yüzde doksan beşini vermiş oluyorsunuz. Yani sayfayı şöyle yenilediğimiz zaman bakın yüzde doksan beşine biz bu alanı verdik. Bakın yüzde beşlik kısım burada kalıyor. Bunu nereden anlayacağız? Tarayıcıyı şöyle daraltırsak aşağı doğru. Bakın tarayıcı daraldı ve de bakın burada yüzde beşlik bir kısım. Yani biz görünebilir alanın, bakın yükselttiğimiz zaman yüzde beşlik düşen kısım burada artıyor bakın. Görünebilen alanın yüzde doksan beşi viewport'a verildi. Peki biz çerçeve olarak bunu tanımlayalım. Şöyle yapalım. Şöyle gelelim şuraya F on ikiye basalım. Ve F on ikiye bastıktan şöyle header'a tıklayalım ve bakın burada background tıkladığımız zaman biz background red dediğimiz zaman, rengi verdiğimiz zaman burada bu red rengi aslında background color'ın red değerine eşitlendi bakın. Aslında bizim burada background'a verecek olduğumuz birden fazla özelliğimiz var. Örneğin biz bir resim ayarlamak istiyoruz. Gelip buradan background image'i alalım ve gelip buradan background image kısmına şöyle U R L, I M G, B G, J P G ayarlayalım. Peki bu şekilde kaydedip sayfayı yenilediğimiz zaman bakın bizim arka planda resmimiz çerçeve içerisine yerleşir. Peki biz bu resmi bu çerçeve içerisinde güzel bir şekilde yerleştirmemiz gerekiyor. Bakın şu anda tarayıcıyı daraltıp arttırdığım zaman genişliğini şu anda sağ taraftaki resmi şu anda görüyoruz. Ancak biz bu resmi çerçeve içerisinde mümkün olduğu kadar güzel bir şekilde yerleştirmemiz gerekiyor. Bunun için şöyle background şöyle size isminde bir özellik var. Biz bunu cover yaptığımızda resim, resmin orijinalliği yani en boy oranı bozulmadan resmi bu çerçeve içerisinde yerleştirmeye çalışacak ve arta kalan kısım ise crop edilecek, yani kesilecek, gösterilmeyecek. Sayfayı yenilediğimizde bakın resmin biraz daha güzel bir şekilde sayfaya geldiğini görüyoruz. Şimdi biz bu şöyle yapalım. Ve şuradan resmi hatta daraltmalarını şurada bir özellik daha verip o şekilde daraltalım. Şöyle background-position isminde bir özellik var. Ben gelip bunu ilk başta top diyeceğim. Ve geleceğim buraya. Sayfayı yenileyeceğim. Ve gelip tarayıcı daralttığımız zaman bakın tarayıcı daraldığı zaman bakın üst köşenin sabit kaldığını ancak burada görülebilir alanın çerçeve dışına taşındığını görüyoruz. Yani burada bakın crop ediliyor bakın. Bakın bu şekilde bakın resmin orijinalliği bozulmadan resmin üst köşesi sabit kalacak şekilde resmin bir crop işlemine tabi tutulduğunu görüyoruz. Peki bunu top değil de şöyle left demiş olsak bu durumda görünen, görünen kısmın bakın solda kalacağını görüyoruz. Şöyle daralttığımız zaman bakın sol taraf sabit kalıyor. Bakın crop edilen kısımlar yine sağ taraftan, alt taraftan ya da üst taraftan. Şuradan örneğin bottom demiş olsak ve şuradan bakmış olsak şuraya. Şöyle sayfayı yenileyelim. Bakın bu durumda bottom şu anda sabit kalacak.
Peki arka plan resmi için cover en iyi özellik. Şu anda cover dedik ve resmi çerçeve içerisine yerleştirdik. Şuraya da top diyeceğim. Üst köşeden bir hizalama yapsın. Şimdi biz buradan şu red'i silelim ve background image için biz şuradan bir linear gradient oluşturalım. Yani resmin buradaki geçişini sağlayalım. Ve buraya da bir opacity değeri verelim. Yani biz gelip buradan şöyle opacity değeri vermiş olsak, mesela sıfır nokta altı demiş olsak resmin bu şekilde görüntüsü saydamlaşır. Ancak ben üzerine belli yazılar yazmak istiyorum ve bu yazıların da saydam kısmının kapsamına girsin istemiyorum. Şimdi buradan bunu silelim ve burada bir geçişli bir renk verelim. Şöyle background image'in şöyle linear gradient diye bir özelliği var. Buradaki özelliğine ben daha önceden belirlemiş olduğum şöyle R G B renklerini şuraya yapıştıracağım. Şöyle virgül diyeceğim ve şuradaki ikinci rengi de alacağım. Burada geçişli bir renk tanımlaması yapmanız gerekiyor. Örneğin şöyle H T M L Color Picker derseniz buradan Web üç School'da açılan, örneğin gelip şuradan mesela bir yeşil bir renk seçersiniz ve resmin örneğin şu renkten işte bu renge giden R G B rengini buradan alabilirsiniz. Ben bunu daha önceden yaptım ve bu şekilde yeşil bir rengi seçtim. Ve şurada R G B A dedim ve burada hatırlarsınız alfa değeri ve burada sıfır yedi yani bir opacity renk değeri burada verdim. Ve şuraya şöyle bir virgül ekleyelim. Birinci özelliğimiz linear gradient şuraya kadar, ikincisi ise U R L değeri. Ve gelip şuradan sayfamızı şöyle yenilediğimiz anda bakın resmimizin üzeri yeşil bir tabakayla şu anda kaplanır. Ve burada şöyle ilk özelliği ise to örneğin left, örneğin şöyle bottom diyebiliriz. Şöyle virgül dediğimizde şöyle soldan aşağıya doğru bir linear gradient olayı yapabiliriz. Örneğin soldan sağa ya da örneğin köşeden alt köşeden üst tarafa doğru bu şekilde geçişleri yapabilirsiniz. Peki şimdi clip path özelliğini görelim. Örneğin biz resmimizin belli bir kısmını kesmek istiyoruz. Örneğin şuradan şuraya kadar. Yani bizim burada oluşturduğumuz çerçevenin köşelerini belirtebiliriz. Peki bu köşeyi nasıl belirteceğiz? Bizim clip path özelliğimiz var. Örneğin biz koordinat sisteminde mesela şurasının x'in sıfıra sıfır noktası olduğunu düşünüyoruz. Ve yatayda hareket edersek eğer yüzlük kısmı, yani yüzde yüzlük kısmın buraya geldiğini ve burada y koordinatının oynamadığını, bakın dikkat edin aynı hizada çünkü. Yani ben sıfıra sıfır noktası sol üst köşe benim için ve en sağ köşe ise X'in yüzde yüz olduğu ve Y'nin de sıfır olduğu ve aşağıya inersem tam tersi olarak X'in sıfır olduğu ve Y'nin yüzde yüz olduğu ve tam sağ alt köşeye geldiğimizde ise X'in de yüzde yüz ve Y'nin de yüzde yüz olduğunu görüyorum. Yani biz bu koordinatları istediğimiz şekilde belirtebiliriz. Yani biz clip path özelliğini örneğin sıfır sıfırdan başla, yüzde yüz virgül sıfıra git ve daha sonra yüzde yüze git. Tamamen noktaları belirtiyoruz. Daha sonra sıfıra yüze sıfır virgül yüzde yüze gel dediğimizde tamamen gene aynı çerçeveyi tamamlarız. Ancak gelip buradan buraya gitmek yerine bu noktadan şuraya gel desek, örneğin burası bizim için ne olur? X için sıfır noktasıdır burası ve örneğin Y için de mesela yüzde seksen. Dolayısıyla bizim için şu şekilde bir çerçeve oluşmuş olur. Gelin bunu yapalım. Şimdi header'a geliyorum ve burada şöyle clip path diyorum. Şöyle clip boşluk şöyle path diyoruz ve burada şöyle polygon diyoruz ve bir poligon aracılığıyla örneğin sıfıra sıfırdan başlıyoruz. Virgül. Birinci noktamız başlangıç noktası. İkinci noktamız en sağ köşe. X'imiz yüzde yüz yani en sağa geldi. Ancak Y için herhangi bir koordinat oynamadı. Yani biz sol köşeden en sağ köşeye gitmiş olduk. Ve daha sonra en aşağı gelelim. Yani sağ alt köşe ise yüzde yüz boşluk yüzde yüz demekle sağ alt köşeye gelmiş oluyoruz. Ve daha sonradan sol alt köşenin biraz üstüne gitmek istiyoruz. Bu da bize, bana neyi temsil ediyor? X için sıfır temsil ediyor ve biraz üste gittiğimiz zaman örneğin şöyle yüzde seksen beşlik bir kısmı alabiliriz. Bunu dediğimiz takdirde ve gelip şöyle sayfamıza baktığımızda, sayfayı yenilediğimizde şuradaki virgülü de unutmayalım. Şöyle kaydedelim ve gelip sayfamızı yenilediğimizde bakın bu şekilde bir görüntü elde ederiz. Örneğin gelip şunu yüzde seksen beş değil de mesela şunu yüzde elli yapmış olsak bu şekilde biraz daha yukarıya gider. Ancak şöyle aşağıya gelmesi tabii ki şöyle mesela yüzde seksen yediye gelmesi bizim için biraz daha güzel bir görüntü oluşturur. Ya da örneğin buradan buraya bir çizgi çizmek istediğimizde ne yaparız? Son köşe şöyle yüze kadar gelir. Ancak bu y koordinatı örneğin yüzde seksene kadar geldiğini düşünelim. Örneğin aynı şekilde yüzde seksen yedi diyelim. Gelip sayfayı yenilediğimizde bakın buradan buraya bir köşe belirtmiş oluruz. Peki ben biraz evvelki ayarladığım şu yüzde seksen yedi değerini alıp bu şekilde bunu bırakacağım. Peki şimdi gelip bu background üzerine bir tane yazı yazalım. Bu yazıyı oluşturmak için şimdi şuraya gelelim ve bir tane şöyle H bir etiketi oluşturalım ve H bire şöyle class şöyle heading diyelim ve içerisine şöyle spanlarla şöyle class diyelim ve şöyle heading main diyelim. Şurada örneğin şurada main title diyelim ve altına bir tane daha span oluşturacağım. Şöyle bu sefer Şöyle sub diyeceğim. Ve şöyle subtitle diyelim. Bu şekilde bir yazımız olsun. Ve ben gelip şuradan Google Fontlardan şöyle güzel bir font değeri almak istiyorum. Örneğin şuradaki Open Sans'ı bu şekilde seçebiliriz. Seçtikten sonra şunu alıyoruz sayfamıza ve şuradaki body kısmına ise şuradan alacağımız font family'yi yapıştıralım. Bu şekilde bir yazımız olsun ve gelip şöyle sayfayı yenilediğimizde yazımız buraya gelir. Ancak ben tabii ki bu yazıyı tam ortaya alacağım ve bunun, bunun fontu biraz daha büyük olacak ve subtitle da onun altında biraz daha font değeri düşük olarak oluşacak. Şöyle şuraya şöyle bir değer daha yazalım. Biraz daha uzun olsun. Peki şimdi gelelim şuraya. Şimdi ilk olarak şöyle heading diyelim. Ve ilk olarak şöyle text transformlarını şöyle text transform'u uppercase yapalım. Yani hepsi büyük harf olsun ve color'ları şöyle white olsun, beyaz bir renk. Şöyle position ise şöyle absolute olsun. Bunu absolute dedik ve heading içerisinde şu header içerisinde konumlanacağı için burada position relative diyeceğiz ve bizim için bu başlığın sınırlarından başlayarak bir konumlandırma yapılacak. Örneğin bu konumlandırmayı yukarıdan şöyle yüzde elli diyelim. Şöyle sayfanın ortasına getirelim ve soldan da şöyle yüzde elli diyelim. Ve son olarak şöyle ortak olarak text center'ı şöyle center, text align center yapalım. Ve bu heading'den sonra şöyle nokta diyelim ve şuradaki heading main'i alalım. Ve aynı şekilde şuradaki heading sub text'ini aşağı alalım ve farklı olan özellikleri burada yazalım. Örneğin font size'ları tabii ki bunların birbirinden farklı olacak. Örneğin şöyle elli piksel olsun ve bu şöyle font size ise bu elli pikselken şu otuz piksel olsun. Ve şöyle gelip son hallerine şöyle bakalım. Bunlar ortalanacak ve bu şekilde olacak. Ve bunlar aynı satırda tabii ki yer kaplamayacağı için şöyle display'lerine şöyle blok diyelim. Ve aynı şekilde bunları da blok diyelim. İkisi de şöyle bu şekilde alt alta gelsin. Ve bunların harf aralıklarını arttırabiliriz. Bunların tabii ki birbirinden farklı olsun. Örneğin şöyle letter spacing'i şöyle burada on beş piksel olsun ve aynısı şurada biraz daha az olsun. Örneğin şöyle beş piksel yapalım. Ve buradaki bakın şöyle başlık kısımları şöyle biraz artsın. Şöyle şurayı şimdilik şuraya sığsın, on piksel diyelim. Şöyle sayfayı yenileyelim.
Şöyle şu kısmı sileceğim. Şöyle main title şöyle olsun. Şöyle sayfayı yenileyelim ve bu şekilde gelsin. Peki şimdi biz bu konumlandırmayı yukarıdan yüzde elli yaptık. Yani bizim bu görünür alanın yüzde ellisi kadar yukarıdan top verildi. Yani bizim bu yüzde doksan beşlik kısım, viewport'un yüzde doksan beşlik kısmının yüzde ellisi kadar aşağı indirildi ve bu aşağı indirilirken de bu elemanın sol üst köşesi tabii ki baz alındı. Ve soldan da sağa gelirken bakın yüzde ellilik kısım buraya getirildi. Ancak biz burada yüzde elli kısmı örneğin bu kısabiliriz. Mesela yüzde kırk diyebiliriz ve başlığı ortaya alırız. Ancak bunun daha güzel bir yolu var. Transform isminde bir özelliğimiz var ve transform özelliğiyle biz bu sol üst köşeden yaptığımız hizalamayı nesnenin genişliğini de işin içine katarak yapabiliriz. Nasıl ki biz transform ile bu nesnenin genişliğinin yüzde ellisi kadar örneğin sola doğru kaydırabiliriz ve aynı şekilde yukarıda kaydırmak için eksi bir değer veririz. Eksi bir değer vererek yukarıya doğru kaydırabiliriz. Yani geleceğiz şöyle şuraya. Şöyle transform özelliğine şöyle translate deyip bunun konumuyla oynayacağız. Peki bunun konumuyla oynarken yüzde elli dersek yatayda bir konumlandırma yapmış oluruz. Yani yüzde elli dersek bu sağa doğru gider. Soldan sağa doğru gider ama ben buna eksi dersem bu sefer tam tersi sağdan sola doğru yüzde elli. Yani nesnenin genişliğinin yarısı kadar sol tarafa doğru kaymış olur. Ve aynı şekilde yüzde elli dersek yukarıdan aşağıya nesnenin yüksekliğinin yarısı kadar aşağı inmiş olur ama ben gelip bunu eksi değer verirsem bu şekilde istediğim sonucu elde ederim. Gelip buradan sayfayı yenilediğimizde bakın nesnemiz tam ortaya geldi. Şimdi bu tam ortaya geldikten sonra biz bunu yüzde elli yukarıdan yüzde elli değil de biz gelip bunu yüzde ellisine şöyle yüzde kırk yapsak ve sayfayı yenilesek bakın biraz daha güzel oldu. Peki son olarak şuraya da bir tane logo alalım. Şimdi ben logo için şöyle bir tane şöyle div oluşturacağım ve div'e, div'e bir class vereceğim. Şöyle logo şöyle box diyelim. Şurada bir img oluşturalım ve img için img nokta logo png diyeceğim. Ve buradan logo box'ı alalım. Ve yapmamız gereken gayet basit. Şöyle position'la absolute diyeceğiz. Biz zaten konumlandırmayı şu anda header'a göre yapacağız. Yani bu header aslında body'nin ilk elemanı. Biz bu header'ı başka bir konuma alsak bile gene konumlandırma header relative olduğundan dolayı position absolute'ler hep konumlandırmasını relative nesne yani head, header'a göre yapar. Şimdi biz buradan tamam absolute dedik ve örneğin top mesela şöyle kırk piksel diyelim ve soldan da şöyle kırk piksel diyelim ve bakalım nasıl duracak. Ancak nasıl Duracağına bakmadan önce şöyle class logo diyelim. Ve burada logonun da şöyle bir yüksekliğini verelim. Örneğin yüksekliği şöyle mesela şöyle yüz piksel olsun. Şöyle gelip sayfayı yenilediğimizde bakın logomuz buraya geldi. Tabii ki bunun konumuyla biraz daha oynayabiliriz. Örneğin biraz daha yukarıya almaya kalksak bunu. Şöyle otuz piksel deriz. Şöyle ve şunun resmin sadece yüksekliğini verelim ki genişliği de buna göre elli piksele göre resmin orijinali bozulmadan ayarlansın. Şöyle sayfayı yenileyelim ve logo şuraya gayet güzel bir şekilde geldi. Bu dersimizde bir arka plan zemin resmi ayarladık ve bu zemin üzerine bir yazı yazdık ve son olarak da bir logoyu sayfamıza ekledik. Genelde web sayfa tasarımları hep bu şekilde bir arka zemin resmi ayarlanarak yapılmaya başlanır. Dolayısıyla siz bu tasarımı tamamlayıp aşağıya belli kartlar ekleyebilirsiniz ve aynı şu görüntünün, mesela şu clip path görüntüsünün aynı paralel olacak şekilde aşağıda bir clip path oluşturup araya da bir kart görüntüsü oluşturabilirsiniz.